Ben bunu izlemedim mi?
İzlemedim ben bu, ne bu?
Bu ne ya?
Koşuldu oğlum, çok iyi video bu.
Ortalama. Altı. Dört.
Çok iyi şimdi.
Çok sevmiyorum ya. On. Ciğer sevmiyorum. Annemin yaptığı güzel oluyor.
Ya amına koyayım. Amına kodum.
Annemin yaptığı güzel oluyor.
O zaman annem.
Eskisi gibi değil.
Nohut bozmuş ama sekize de koymak istemem, bir de olmaz. sekiz ama. Yapacak bir şey yok ona. dokuz.
Bire bak.
Ya siktir git al. Ya bunu. Kanka.
Oğlum.
Sen bana